Herkese selamlar. Bugün Amerika'nın en indirimli mağazalarından biri olan Ross'a geldik. Burada genelde böyle eski sezon ürünler vesaire satıldığı için markalı ürünler çok indirimli olarak satılıyor. Gelin beraber fiyatlara bakalım bugün ne kadarmış, gerçekten söylenilen kadar indirimli mi? Şöyle ilk ayakkabılardan başlayacağım bakmaya. Burada bir Nike var mesela, bunun fiyatı 45 dolar. Ne Puma, fiyatı 40 dolar. Burada bir Skechers var. Bunun fiyatı 38 dolar. Puma fiyatı 38 dolar. Bu da yine Skechers'ın ayakkabısı. 35 dolar fiyatı. Burada yine bir Adidas buldum. Bunun 7,5 numarası. Fiyatına bakamadım. 30 dolar sadece. Bunlar Calvin Klein. Fiyatı 20 dolar. Şurada bir Adidas gördüm. Bunun da fiyatı 40 dolar. Başka bir Calvin Klein. Bunun da fiyatı 25 dolar. Burası da kozmetik kısmı arkadaşlar. Burada biraz bakarken dikkatli olmak gerekiyor. Bazı ürünlerin tarihi geçmiş olabiliyor. O yüzden eğer buradan bir şey alırsanız tarihine dikkat ederek almak gerekiyor. Biraz çantaları gezdireyim. Çantalara bakalım beraber fiyatlarına. Çocuk ve erkek kısmını da göstereceğim ama o biraz daha ileride kalıyor. Burada Tommy'nin bir çantası var. Şöyle bunun fiyatı 23 dolar. Yine Guess çanta. Burada farklı rengi de var. Bakalım bunun fiyatı da 39-40 dolar. Puma'nın çantası. Bunun fiyatı da 13 dolar. Adidas'ın sırt çantası. Bunun fiyatı 35 dolar. Tommy'nin çantası 29 dolar.
Çok Michael Kors falan göremedim burada bugün. Genelde Tommy ve Guess var. Bir de Calvin Klein çantaları var. Michael Kors çanta bulamadım demiştim. Onları böyle kasaların yakınında tutuyorlarmış. Mesela 110 dolar fiyatı. Şöyle bir tane var, fiyatı 90 dolar. Şurada var bir tane. 100 dolar fiyatı. Şurada bir Calvin Klein çocuk tişörtü gördüm. 8 dolar fiyatı. Çocuk ayakkabıları burada. Böyle numara numara bulabilirsiniz. Mesela şurada bir tane Nike gördüm. Fiyatı 30 dolar. Şöyle. Tatlı, uygun. Şurada Puma kız ayakkabısı. Hep 23 dolar. Ay şunun güzelliği. 30 dolar Nike. Bunun fiyatı da 25 dolar Skechers. Çocuk ayakkabısı. Kız çocuk ayakkabısı Skechers 25 dolar. Şu ne kadar güzelmiş böyle kamp sandalyesi, yanında masasıyla beraber. 22 dolar fiyatı. Bu kısımda da böyle çeşit çeşit bebek ürünleri var. İşte mesela ıslak mendiller, ıslak mendili ısıtmak, ısıtıcı. Mesela burada biberonlar, işte şampuanlar. Mesela şurada bir tane Dr. Brown's var. Bu güzel bir biberon. 13 dolar, 3 tanesi. Burada zaten dolu bebek kıyafeti var böyle. Çoğu da Carter's, yani çok rahat bulabilirsiniz. Mesela şurada bir tane Carter's. Fiyatı 7 dolar. Şöyle üçlü zıbın 11 dolar. Burası hep kadın kıyafeti ama böyle biraz detaylı bakmanız gerekiyor ki hem markalı hem de uygun bir şey bulabilirsiniz.
Genelde ben çok tercih etmiyorum çünkü çok kaliteli bir şey bulamıyorum. Çok markalı bir şey bulamıyorum. <laughs> Şimdi elime atınca Levi's geldi elime. Mesela Levi's'ın eteği var. 15 dolarmış. Yani biraz ararsanız iyi şeyler de bulabiliyorsunuz. Şurada Calvin Klein'in bir jeanini buldum. Pantolon. Fiyatı 14 dolarmış. Bunu deneyeceğim bir. Burada böyle özellikle işte tişört vesaire bakıyorsanız ya da işte spor için bir şeyler bakıyorsanız Adidas, Nike, Puma gibi markaların ürünlerini çok rahat bulabiliyorsunuz. Yani fiyatları da hemen bakayım şöyle bir tanesine. Mesela bununki 13 dolar.
<laughs>
Bir sürü. Burada bir tane Under Armour var mesela. Fiyatına bakayım. 13 dolar bu da. Yani genelde bu civarlarda zaten şöyle bedene uygun bakabiliyorsunuz. Burası da çocuk oyuncakları kısmı. Ve ileride de ev eşyaları vesaire var. Araba için araba aksesuarları, ev eşyaları vesaire. Şöyle Play-Doh bulduk. 8 tane var. 8'li. Fiyatı 5 dolar. Yine burada işte havuz ürünleri, yaz için çocukların oynayabileceği, ihtiyacı olabilecek her şey. Şurada mesela bir havuz vardı. Onun fiyatına bakalım şöyle. Şişme havuz. Ama 20 dolarmış şu. Boyutu da şurada yazıyor. 2 metreye 1,5 metre. Şöyle cam yelekleri. Bu da 13 dolar. Burada ihtiyacınız olabilecek ev ve araba aksesuarları, şurada alet çantaları vesaire. Ve burada da temizlik ürünleri. Mutfak eşyaları da bulabiliyorsunuz. Ben seviyorum, bazen böyle güzel şeyler oluyor. Güzel ve uygun fiyatlı. Şu indirimdeymiş mesela 10 dolar, bakalım. Şöyle bir şey.
Şunların fiyatı 35 dolar. Bir salad spinner gördüm. Şimdi bundan evde ben de kullanıyorum. Bayağı kullanışlı oluyor. Bu biraz daha küçük boyu benim kullandığıma göre. Fiyatı 5,5 dolar. Şöyle çatal kaşık takımları. Mesela 20'lisi var. Siyah. 25 dolarmış. Compression bags'lerden buldum. 9 dolar 5 tanesi. Bunu alacağım. Deneyeyim. Kışlıkları kaldırırım bundan. <laughs> Ayakkabılıklar vesaire de var. Ya da ev için ihtiyacınız olabilecek şeyler. Böyle storage bag'ler vesaire. Şu 7 dolarmış. Şurada bir ayakkabılık var. Fiyatı 15 dolar. Çamaşır sepetleri. Çeşit çeşit nasıl isterseniz. Şunun fiyatı 13 dolar. Şu bakıyorum 15 dolar. Tatlı. Burada kesin bir Türk havlusu bulurum. <laughs> Her geldiğimde oluyor mutlaka. Bulunca da alıyorum. Burada zaten böyle Amerikalılar tarafından da hani Türk havlularının iyi olduğu biliniyor. Hatta bir tane arkadaşım bana işte okuldan iş arkadaşım Türk plaj havlusu getirmiş hediye olarak. Bana işte diyor çok güzel oluyor bunları ben çok seviyorum sana da görünce almak istedim falan diye bana hediye etti. Ha bakalım fiyatlar. Havlu, banyo havlusu 6 dolar. Şöyle. Bu böyle takım olarak 6 parçaymış. Fiyatı 20 dolar. Burada halılar. Mesela şurada hemen bir tane bakın. Made in Turkey. 80 dolar şu halının fiyatı. Yanındaki yine 50 dolar. Gayet güzel halılar. Erkekler için terlikler. Mesela burada bir tane Puma var 17 dolar. Crocs'un var şöyle terlikleri. 15 dolarmış fiyatı.
15 dolar Calvin Klein tişört, erkek tişörtü. Bu da Adidas'ın fiyatı 13 dolar. Erkekler için çok az ürün var ya gerçekten kadın ürünlerinin yanında. Çok az. Columbia'nın erkek tişörtü. Sadece 8 dolar. Puma erkek ayakkabısı. Fiyatı 40 dolar. Burada böyle çok fazla çeşit var. Her numarayı ayrı ayrı rafta. Güzel şeyler bulabiliyorsunuz ama aramak gerekiyor gerçekten. Şurada Adidas var mesela, bakayım. 40 dolarmış. Yani güzel. Tommy'nin tişörtleri böyle renk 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 var burada. Bu değilmiş. <laughs> Şöyle. Bu Guess'in. Bu Calvin Klein'ın. Fiyatları 25 dolar civarında bunların. Ama bunlar small beden. Yani muhtemelen çok fazla satılmayanlar. Şöyle valiz bile bulabilirsiniz. Şurada Samsonite var. Bunların valizleri kaliteli oluyor. Bunun fiyatı 80 dolar. Böyle küçük çocuk valizleri var. Aras'ınkini de biz buradan almıştık. Onunki böyle uzaylı falan, gezegenli falan. Bunun fiyatı da 30 dolar. Çocuk valizleri. Şimdi alışverişi bitirdim, çıktım arkadaşlar. Siz fiyatları nasıl buldunuz sizce? Uygun mu? Ürünler nasıl? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bunun gibi böyle merak ettiğiniz mağazalar varsa, burada gezmemi istediğiniz, fiyatlarını, ürünlerini merak ettiğiniz yorumları yine onu da belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.